Ekonomi etkinliğinde Ata Tohumhanesi, e, internetten de takip ediyordum, Instagram'dan. Bu ba- bayan arkadaşı neler ekmiş neler, maşallah çok güzel. E, siyah patatesleri, rengarenk e, domatesleri, patlıcanları, fasulyeleri harika. E, çok güzel.
Bunların hepsi gerçek ama dokunmuyoruz.
Evet, tohumlarımız da şurada. Şu hanım kardeşimizin emekleri bunlar. Biberi, canlı canlı fasulyesi. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Uzunluğuna. Bu börülce mi canım?
Evet.
Kırmızı börülce.
Evet.
Kabaklar, her şey mükemmel. Çok güzel.
Şu çok güzel, şu çok güzel. Bakın. Yok, hayır, o jelapon. Acı. Balık biber şudur. O jelapon.
Çekim yapıyorum da şöyle bir geçeyim çekim. Şuradan mısırları göstereyim. Harika mısırlar, rengarenk. Çok güzel hepsi. Evet, mısır eski el değirmeni. Şu meyve çeşitlerimiz. Rengarenk mısır var ya, enteresan. Bu bizim memleketimizde de oluyor. Bu fesleğen tohumu, çiçeği kurumuş herhalde. Bunu gençler bilmez, biz bizim yaştakiler bilir. Böyle bunu e, kö, kösre diyorduk. Bunu biletiyorduk böyle şuradan. Şuradan sapı var. Çevriliyor. Şöyle. Bunu burada biletiyoruz oraklarımızı, bu çay orağımızı biletebiliyorduk. Eskiden tabii bizim de vardı ama şu an yok. Nereye gitti bilmiyorum. Hiçbir şeyin değerini bilmediğimiz gibi onun da değerini bilmedik, kayboldu. Şöyle. Çok güzel hepsi. Şöyle bir daha çekeyim. Ata Tohum Hanesi. Bu hemşinli kızımız Kuşi ve özel kıyafeti. Kids'inde.
Şu an sitede yok, kışın olacak inşallah.
Çok güzel bir standtı, rengarenk. Harika. Ellerine sağlık diyelim. Hoşça kalın. Ellerinize sağlık. Hoşça kalın.